Efendim en düşük aylığın yedi bin beş yüz liraya çıkmasıyla emeklilerin yarısından fazlasının maaşı eşitlendi. Ve milyonlar bozulan prim maaş dengesinin düzelmesi için yeni ücret artışını bekliyor. Siyasetçilerin sandık vaatleri ise emeklilerde heyecan yarattı.
Senelerdir hastanede çalıştım. Kendi eczanemde çalıştım. Bağkur emeklisiyim.
yedi bin beş yüz yaptılar ya, aynı maaşa denk geldi. İnanılmaz bir şekilde denge bozuldu.
Emeklilerin yarısından fazlası en düşük emekli aylığında birleşti. Liderler vaatleriyle milyonların gönlünü kazanmaya çalışırken emeklinin en çok istediği maaş prim dengesi.
sekiz bin on bin gün yüksek prim ödeyenlerin de aynı seviyeye yaklaşması çok da doğru değil.
Yılların vermiş olduğu bir dengesizlik var.
En düşük emekli maaşının beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz liraya çıkartılmasıyla o tartışma başlamıştı. Maaşı yedi bin beş yüz liranın üzerinde olan emekli prim ve maaş dengesinin bozulduğunu düşünüyor. Milyonların ortak beklentisi sandık sonrası yeni düzenleme.
Prim günü üç bin altı yüz yani on yıl olanla on bin sekiz yüz gün yani otuz yıl olan emeklinin aylıkları arasında fark kalmadı. Enflasyona göre Temmuz'da zam beklentisi yüzde yirmi bir. Yeni zam oranı kök maaş üzerinden hesaplanacak ama bu da tam bir denge sağlamaya yeterli olmayacak.
Adam bin lirayken benim aramda beş altı bin lira fark vardı. Şimdi ne oldu? bin liraya indi fark. Yıl yani dokuz bin iş günü, hatta dokuz bin yedi yüz iş günü yatıran maaş bir mi olmalı?
En düşük emekli maaşı yükseltilmeli ama yüksek prim ödeyenlerin de ödemiş olduğu prim üzerinden maaşlarının yükseltilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yaklaşık on altı milyon emeklinin dokuz buçuk milyonu maaşını tabandan yani yedi bin beş yüz liradan alıyor. Düzenleme hayata geçmeden önce maaşını en düşükten alanların sayısı beş yüz elli bin civarındaydı.
Herkese aynı şekilde olması gerekiyor. Bunun işçisi memuru yok.
Derecelendirme yapılsa daha iyi olurdu. Burada yatırılan prim de önemlidir.
İki Cumhurbaşkanı adayı Erdoğan ve Kılıçdaroğlu emekliye refah payı da vermeyi vaat ediyor. Aylıklarda denge için yedi bin beş yüz lira üzerinde maaş alan emekliye kademeli zam yapılması da gündemlerinde. Temmuz'da emekliler birçok sorunun yanıtını bulmuş olacak.